Çok yoğun konuşulan konu tabii ki Doğu Akdeniz'di. Ama biz bu yayına girmeden evvel e, Amerika'nın başkan adayı adaylarından Joe Biden'ın açıklamaları gündeme e, öyle bir düştü ki e, şimdi herkes onu konuşuyor, onu e, tartışıyor. Türkiye'nin e, iç siyasetinde yakından ilgilendiren, dış politikasında yakından ilgilendiren e, açıklamaları var. E, ilgilendiren ötesinde aslında hakikaten e, her kesimden e, insanı, düşünürü, yurttaşı, siyasetçiyi e, sinirlendirecek, e, pek katlanamayacağı e, bir açıklama. Çünkü Türkiye'nin doğrudan e, iç işleriyle, e, Türkiye demokrasisinin doğrudan e, kendi tartışmalarıyla ilgili e, üst perdeden e, çeşitli ifadelerle e, Türkiye demokrasisine yönelik e, yorumları, e, analizleri var. E, arka arkaya tepkiler geliyor. Gerek e, e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan Fahrettin Altun'dan e, sıcağı sıcağına açıklamalar oldu. E, gerekse de muhalefetten e, açıklamalar geliyor. Çeşitli muhalif e, siyasetçilerden arka arkaya e, açıklamalar geliyor. Biden'ın bu sözlerini eleştirili bir şekilde hepsini detaylıca program içerisinde değerli konuklarımla konuşacağız. Ama tabii ki e, Navtex'i konuşacağız. Bu yeni Navtex ilanı karşısında Yunanistan, Fransa tatbikatı, Avrupa Birliği'nin bu konuda toplanması, e, A B D'nin devreye girmesi. Yani hakikaten e, Akdeniz e, ısınmış durumda, askeri anlamda ısınmış durumda. E, Meis Adası malum. E, bu işin enerji boyutu var. Peki ne kadar belirleyici? E, Türkiye A B D ilişkileri özellikle e, seçim ve sonrasında ne olacak? Bunların hepsini e, tüm boyutlarıyla konuşacağız. Peki kimlerle? Hemen konuklarımı tanıtayım. Ee, önce Ankara Stüdyo'dan e, başlayayım. Ankara Stüdyo'da Profesör Doktor Mehmet Şahin, siyaset bilimci. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
E, Doktor Deniz Kutluk, emekli tümamiral. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Doktor Sinan Oğan, TÜRKSAM Başkanı, yirmi dördüncü dönem milletvekili. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ve İstanbul Stüdyo'da Profesör Doktor Hasan Ünal, Maltepe Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz. Profesör Doktor Gürkan Kumbaroğlu, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Nedret Ersanel, gazeteci, dış politika yazarı. Hoş geldiniz. Ee, şimdi ben hakikaten öyle bir dönemden geçiyoruz ki e, savaşı konuşuyoruz. E, enerji üzerinden yaşanan diplomatik e, meseleleri e, konuşuyoruz. Ama üstüne üstlük şimdi Biden'ın e, Aralık ayında e, yaptığı bir e, görüşme, e, iki bin on dokuz Aralık ayında New York Times editörleriyle söyleşi yapıyor. on dokuz Ocak'ta söyleşi New York Times'ta yayınlanıyor. on dokuz Ocak'ta e, söyleşi orada yayınlanıyor. Bugün de bir e, video, yani o söyleşiden bir video e, dolaşıma girdi, video haber dolaşıma girdi ve Türkiye kamuoyu tamamen haberdar olmuş oldu oradaki e, ifadelerden. Yani neler olduğunu da birazcık şöyle e, izleyicilerimiz için de e, hatırlatalım. Belki hafta sonu olması nedeniyle birçok şeyi takip edememiş, şu an sadece programı izleyerek haberdar olan izleyicilerimiz vardır.
E, ona çok farklı bir yaklaşım göstermemiz gerektiğini düşünüyorum diyor. Ona dediği kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, muhalefetin liderliği, liderliğini desteklediğimizi ona açıkça göstermemiz gerek. Parlamentoda sürece dahil olmak isteyen Kürt toplumunu entegre etmek için vesaire. Fikrimizle ilgili sesimizi yükseltmemiz gerek. Bedel ödemesi lazım. Ona bazı silahları satmaya devam edip etmeyeceğimize dair. Eğer nasıl yapacaklarını çözmek için etrafını
M H P.